Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizinle pizza yapacağız.
Pizza yapacağız arkadaşlar. Mustafa Ali okuldan geldi. Çok ve çok acıkmış. Biz burada pizza yapacağız. Hamurumuz hazır.
Hamurumuz hazır.
Kaşar peynirimiz, sebzelerimiz ve burada da sucuğumuz var.
Hazır. Sucuğumuz hazır.
Biz pizza yapıyoruz.
Ben
Evet arkadaşlar. Hamurumuz hazır.
Hazır.
Ben hamuru açtım. Şimdi sosunu döküyorum. Arkadaşlar da ne yapacak? Sizler de ne yapacaksınız?
Biz de sebzeleri ve sucukları dizeceğiz.
Evet. Hamurunu açtım ben. Üzerine sosumuzu koyduk, domates sosunu, değil mi?
Evet.
Evet.
Üzerine ne koyduk? Peynir.
Peynir.
Peynirimizi koyduk. Şimdi de sucuklarımızı yerleştiriyoruz. Hadi bakalım.
Ne?
Hadi bakalım sucukları dizelim.
Ben...
Oo, nasıl diziyorlar arkadaşlar?
Ben köşelerden başladım.
Bu çok lezzetli olacak eminim. Aşırı lezzetli bir.
Bu benim en sevdiğim için ben bunu sevdim.
Evet, Hafsanur pizzayı.
Abim de seviyor, ben seviyorum. Babam seviyor.
Evet, pizzayı çok seviyoruz ailecek. Evet, sucuklarımız tamam. Ee, mısır da koyalım ister misiniz?
Tamam.
Mısır koymuyoruz. Domates.
Evet.
Domates dizelim mi?
Ben güzel sürmeyin, ben ondan yemiyorum.
Evet. Yarısını yapalım, yarısını yapmayalım.
Domates koyalım. O zaman koy oğlum. Orada domatesler bak. Domateslerden al biraz.
Böyle keselim.
Tamam. Birkaç tane domates koyalım. Hadi bakalım. Evet. Koyalım öyle aralara.
Buradan bana doğru.
Tamam. Yarısı senin, yarısı abinin olsun.
Ben bunları sevmiyorum.
Evet. Yarısına diz anneciğim.
Biraz bundan, biraz da bundan sevmiyorum yani.
Evet. Hafsa sevmiyor.
Yemekte seviyorum.
Evet. Evet. Yarısı domatesli oldu arkadaşlar. Biz hemen pişirip geliyoruz. Evet arkadaşlar. Pizzamız hazır. Evet Mustafa Ali, nasıl olmuş pizza?
Güzel olmuş, çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Peki sen Hafsanur?
Ben de yani çok.
Afiyet olsun o zaman size.